Hani Üstad sadakat üzerinde fazla duruyordun. Şimdi kardeşim birisi sordu da. Şimdi bir zaman Afyon hapisinde Hüseyin Tabancalı isminde bir ağabeyimiz vardı. Hapse girmiştin. Hapiste, Nurculuktan hapisten, Balıkesir'in Dursun Bey kazasında. Bir zaman 8, 10, 7, 8 sene sonra Isparta'ya geldi. Ben de tanıdığım için çok samimi alakadar oldum. Sakallı, mübarek bir abimiz. Hemen Üstad'a dedim, efendim, Hüseyin Tabanca ağabey'le gelmiş dedim. Üstad'a ziyarete gelmiş dedim. Yoktu, böyle tabanca neymiş geçer dedi. Ben efendim, onu tanıtmaya uğraşıyorum. Hani üstadım diyorum, işte şöyle de sakallıdır, birinci koğuştaydın, namaz kıldırır, yazı yazdırır falan. Yoktu, böyle talebem tanımıyorum ben. Ben de istiyorum ki ustad kabul etsin onu. Kapının arkasında yazı vardı. Uzak yollardan gelip de benimle görüşmek isteyen kardeşlerime beyan diyorum yine. Beni görmekte bir sefer istifade ederseniz, Risale-i Nur'u okumak 10 sefer istifade ederseniz. Hatta beni satırlar içinde görebilirsiniz dedim. Onları okudum, yazıyı okudum. Üstad'a tekrar ettim. Üstad kısa boylu, sakallı falan tarif ediyorum ben. Ustad tanımak istemiyor. Beni kovdu. Hadi dedi. Yat. <laughs> Sen de almıyorum dedi. Çıktım, abi dedim, giremedim ustad. Çünkü ustad yalan izin yok diyordun, tevhid izin var dedin. Evvelki giremediklerimi, korkma öyle. <laughs> Evvelden giremediklerimi o zaman söyledim. Ustadım evvelden girememiştik, giremiyordum çok zamanlar ya. Dedim içeri giremedim, kusura bakmayın dedi. Gitti. Ya abi nerede oturuyorsun dedim. Hangi oteldesin? Nuri Bey'in oteldeyim dedi. Saray Palas'ta gittim. Zübeyir Bey'e söyledim. Zübeyir Bey dedi kardeşim çok büyüğüm dedi. Sen bunu takip et dedi. Gittim. Abi dedim ya bir zaman seni ustada söylemiştim. Usta seni hatırlayamamıştım dedim. Hani şimdi olan hadise değil de başka zaman söyledim. Dedi kardeşim, kardeşim böyle. Dizlerini vurmaya başladı. Ah kurban oldum usta dedi. Ah dedi. Usta beni tabi tanımaz dedi. Ben Nurculuk'la alakam kalmadı dedi. Ben halife oldum, şeyh oldum dedi. Ben de halife oldum dedi. Hani Ustad Hazretleri Risale-i Nur'unda başka işle meşgul oldu, kabul etmedi. Hani bütün zerratımıza hizmeti inşallah. Madem Üstad kıyamete kadar Risale-i Nur baki diyordun. Dünyanın kanunu Risale-i Nur olacak diyordun. Ve Üstad sadakat üzerine çok duruyordun. Bak diyordu, benim mesleğim dedi sahabe mesleği. Benim mesleğim sahabe mesleğim bir cilvesiz diyordu. Benim meslekte aç kalmak var, hapislik var, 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 var.
Abdülkadir Geylani geçse yine. Say. Bir günde 1 milyon mürdün olacak ise yine. Biraz meslek ve meşrebi değiştir. Hani tarikata gir. Vazgeç, gel. Bir günde 1 milyon mürdün olacak. Şu rahatlık var var desek yine. Ben diyeceğim ustadım, ya ustadım ben senin yerini öperim. Ben ustada hakikaten böyle ders aldım, böyle gitmem mecburum. Getir Kur'an'ı diyor. Biz de getirdik Kur'an'ı. Vallahi da billahi ustadım senin meslek meşrebinden ayırmadı çok güzel. Hani yemin ettik. Hatta diyordun Abdülkine birinde yine dedi. Abdülkadir Geylani geçse. Say. Sen biraz mesleğinden taviz ver. Mesleğinden taviz ver. Şu kadar kitap okuyacakların var. Şu kadar kitaplar neşredecekler olacak. Eğer ki ne taviz vermezsen hapislik var, zulüm var, işkence var, var, var. İse ben dedim, ben bir talebimde olsa taviz vermeyeceğim diyordu. Ben Risale'ne kanaat edeceğim diyordu. Size Risale'ne kanaat edin dedi. Elhamdülillah öyle kardeşim.